Merhaba, ben Kopara. Gördüğünüz gibi ben bir timsahım. Ve nerede yaşarım? Mis gibi temiz sularda yaşarım. Çok iyiyimdir. Evet, şimdi suda keyif yapmaya başlıyorum.
Burası benim evim.
Oh yeah. Ha. Bilin bakalım şimdi nasıl bir yerde yaşıyorum. İnsanlar yüzünden bakın şimdi nerede yaşıyorum. <laughs> Hayvanlar bu kirlilikte ölme ihtimali çoktur. Yalvarıyorum size, kirletmeyin artık bu dünyayı.